Ben ikinci katta personel kalma yerimiz ikinci kattı. 3.30 civarıydı galiba. Arkadaşlarımızdan biri kapıları sert bir şekilde çaldı, zaten yangın var dedi, çıktık. Biz de diğer kapıları falan çaldık. Çıktık biz hemen dışarı zaten. Dördüncü kattaydı galiba. Dördüncü kattan beşinci kata doğru alev atıyordu iki pencereden. Zaten uzaklaştık biz, ondan sonra devam etti öyle. Bağırtılar, çağırtılar falan o şekilde devam etti yani. Bu ön taraftan falan itfaiye falan yok mu diye bağıranlar, camı kırıp rüzgar da bu cepheden esiyordu diye burada nefes almaya çalışanlar. O şekil.
Efendim, camdan atlayanlar olmuş mu? Gördünüz mü? Şahit oldunuz mu?
Camdan ben o esnada ben görmedim de işte bizim hemşiremiz vardı. 9. mu 10. 11. kattan falan kendini atmış. Yan tarafta saçak var. 4. kata geliyor aşama. Bizim arkadaşlar da çarşafla kendini sarkıtanlar 4-5 kişi oraya çıktılar. Ben de bu tarafa geldim. Ben de 8. kata ip attım. Bir 13-15 kişi bir yine otel çalışanı vardı. TLS'den arkadaşım. Onunla bir o civarda kişileri oraya indirip sarkmayla, düşmeyle o iple indirdik. Zaten biz de artık da nefes alamaz hale geldik. Çünkü rüzgar dumanı bize basıyordu. Oradan indik zaten. Hepten uzaklaştık zaten. Olay ciddi bir boyut aldı.
Saat 3-3.30 civarıydı. Kardeşim cep telefonundan aradı. Yangın var abi dedi. Ben seni tekrar haberdar edeceğim dedi. Ve yangını o şekilde duyduk. Bir alarm vesaire duymadık. Daha sonra geldi, telefon geldi. Abi dışarı çıkıyoruz dedi. Sonra biz burada 12-13 kişiyiz. Bir arada her birimizi şey yaptık. Haber verdik ve kapının dış kenarına, yani dışarıya güvenli bir bölgeye kendimiz konuşlandık. Orada bekledik. Daha sonra şeyler aslında odaları tek tek tekmeyle uyandırdılar otel görevlileri. Bu şekilde sonra dışarı çıktığımızda baktık binanın alt sağ köşesinde ve çatıda büyük bir yangın var. Tabii insanlar gecenin o uykunun yoğun saatinde büyük bir felaketi yaşadık. Onu canlı canlı gördük. Maalesef ki çok üzgünüz. Büyük bir şey duyduk. İçimizde sızladı. Biz de olabilirdik dedik. Çünkü bundan önceki seneler şu anki yanan otelde kalınıyordu. Bu sene biz bu tarafa aldık. Biz de olabilirdik bu şeyin içinde. Ama hepimizin içi yandı.
Orhan nerede?